Amerika'daki rüşvete ya bunlar küçük rakamlar diye burun kıvıran AKP'liler ya da işte yandaş medya çalışanları. Rüşvetin büyüğü küçüğü olmaz. Çünkü bu rüşveti verenler karşılığında sizin konumunuzu istifade etmek için veriyorlar. Rüşveti size kara kaşınız kara gözünüz için vermiyorlar. Ve bunun karşılığında istenen işler de halkın parasının çalınması şeklinde oluyor. Reza Zarrab'ın uçağına binenler Reza Zarrab'ın taleplerini karşılıksız mı bıraktılar? Reza Zarrab'ın uçağını ya da diğer iş adamlarının uçaklarını hepimiz yaşadık, gördük bunları. Süleyman Soylu Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağıyla uçuyordu. Diğer işte İbrahim Çeçen'in uçağı, MNG'nin uçakları, yok işte eski Futbol Federasyonu Başkanı onun uçağı, bu uçaklar fıldır fıldır AKP'lerin altında. Peki bunları hayrına mı yapıyorlar? Hayır. O iş adamlarının hepsi bunları fatura ediyorlar. O fatura nasıl ediliyor? O faturalar ihalelere ekleniyor. İhalelerde cebinden mi veriyor? Hayır, cebinden vermiyor. Onları da ihaledeki rakamı şişirip vatandaştan alıyor. Dolayısıyla AKP'li bakanların eşlerinin, çocuklarının, hatta oğullarının, Ukraynalı sevgililerinin gezdiği uçakların parasını da gariban vatandaş ödüyor. Peki bunlar yargı konusu oldu mu? Olmadı. Hatta o kadar ki Türkiye'de ya bakanların iş adamlarının uçağıyla sağda solda gezmesi, tozması, pahalı hediye almasını bir savcı yapmaya kalksa, soruşturma konusu yapsa kendini Silivri'de bulur ki zaten öyle, o operasyonu yapanlar da hala oradalar. Ama işte bu aradaki fark. Amerika'da böyle, Türkiye'de böyle.